Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsveç Savunma Bakanı, NATO üyesi olmak istiyoruz. Johnson, Japon mevkidaşı Yasukazu Hamada ile görüşmek üzere geldiği başkent Tokyo'da basın toplantısı düzenledi. Pal Johnson, 11-12 Temmuz'da Litvanya'nın başkenti Vilnius'ta düzenlenecek NATO zirvesine kadar ittifaka üyelik konusunda umutlu olduklarını işaret ederek İsveç hükümetinin en büyük önceliği en kısa sürede NATO'ya tam üye olmaktır dedi. Türkiye ve Macaristan'ın kararına saygı duyduklarını, Türkiye'nin endişelerini karşılayacak yeni terörle mücadele yasaları olduğunu ifade eden Johnson, İsveç'in NATO'ya tam üyeliği ittifakın kuzey kanadının güçleneceği düşüncesindeyiz değerlendirmesinde bulundu. Ukrayna'ya silah desteğini sürdüreceklerine ve bunun kendileri için önemli olduğuna işaret eden Johnson, Rusya'nın Ukrayna Savaşı'nı kazanmasının İsveç ve Avrupa güvenlik politikası için felaket olabileceğini belirtti. Ülkesinin NATO'ya katılımının ABD ve Japonya ile bağlarını da güçlendireceğine dikkat çeken Bakan Johnson, Rusya-Ukrayna Savaşı'nın Avrupa Atlantik ve Hint Pasifik'i bir araya getirdiği için İsveç ve Japonya'nın bugünlerde benzer zorluklarla karşı karşıya olduklarını ifade etti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.